Merhaba arkadaşlar. Bugün size karın çalışırken kullandığım favori hareketlerinden bir tanesini göstereceğim. Genelde herkes yere yatarak yapılan karın hareketlerinin daha etkili olduğunu düşünüyor. Fakat birçok alternatif var. Ama ben size genelde kullandığım karın hareketlerinden en çok etki eden hareketi göstereceğim. Buna woodchopper deniyor. Yani bu kesme hareketi, ağaç kesme hareketi gibi düşünebilirsiniz. Onun versiyonu. Şimdi burada kablomuz var. Bu makineyi kullanacağız. Bunu farklı şekilde de yapabilirsiniz. Mesela bantla da yapabilirsiniz. Bantı bir yere asıp oradan da yapabilirsiniz. Burada kolumu uzatıyorum. Parmaklarımla buradan kilitledim. Daha sonra kendimi yana doğru çektim. Ve buradan gerginliği oluşturdum. Baş parmaklarımla göz hizam aynı seviyede oluyor. Ve buradan düz bir şekilde kollarımı çapraz çekiş yaptım. Uzattım ve çekiş yaptım. Çapraz bir şekilde buradan yukarıdan kalçamla aynı hizaya gelecek şekilde. Burada kapatmıyorum kollarımı. Düz bir şekilde öne uzattım. Esnettim. Buradan görüyorsunuz bu kısım esniyor. Ve daha sonra buradan çekiş yaptık. Bu hareket özellikle yan kasları, oblik dediğimiz bu yan kasları çalışırken kullandığımız en etkili hareketlerden bir tanesi. Ayrıca omuz ve sırt da çalışır. Ama merkez bölge genelde bir silindir gibi olduğundan dolayı burada etkili olarak çalıştığımız kısım vücudun rotasyonunu sağladığımız oblikler. Bu şekilde arkadan da tekrarlıyorum hareketi. Uzattım kollarımı, yana doğru çektim. Uzatıyorum kendimi. Bu şekilde. Ağırlık ne çok hafif olup sizi zorlamayacak şekilde olmalı, ne de çok ağır olup döndürmeyecek veya kollarınızı kapatacak şekilde olmalı. Kendinize göre yaklaşık 15-20 tekrar arasında uygulayabileceğiniz bir ağırlığı seçip o şekilde çalışmalısınız. Burada nefes kısmı ise yukarıda nefes alıp buraya çektiğimizde nefesi veriyoruz. En etkili hareketlerden bir tanesi benim için bu. Yerde yatılan hareketler tabii ki etkilidir. Orayı çalıştırmıyor değil kesinlikle ama daha efektif bir şekilde kullanabileceğiniz hareketler de mevcut. Bir sonraki videoda bunları daha net bir şekilde egzersiz çeşitlendirmelerimle açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.